Hayda, sabah sabah gene bu ne tantana ya. Şu aşağı bir atlayayım hele ben. Hop abi. Bu nedir bu ne? Bizim çocuklar da gelmiş buraya. Ayda, evin önü gene otoparka dönmüş lan. Biz buraya niye geldik? Evin önünü otoparka çevirdiler, rahat rahat edelim diye döndük. Bakayım Asil'in tırına. Renault'la gelmiş. Renault'da tır mı lan? Mercedes Actros da güzelmiş abi. Çocukları oturtmuş. Köfteci Ramiz. He, Maçka'dan yola çıktık diyor. Arkadaşlar bugün Ses Lojistik'te bir yola çıkacağız galiba. Anladığım kadarıyla adamlar buraya yanaşmışlar, toplamışlar. Ben ne ona basarım. Korna, havalı korna. Bizde de arkadaşlar mantır var. Dün gece geldim. Birazcık kafa gidikti. Üst tarafa da bir dokundurmuşuz ya. Şuraya bak abi, gitmiş vurmuşuz. Vallahi var ya. Yok, vurmamış mıyız? Sıfır kalmış. Sıfır kalmış arkadaşlar, vurmamışız. Bak doğrusu tam altında sıfır bir şekilde yatıyor. Gördünüz işte, şoförlük böyle bir şey. Ben buradan nasıl çıkacağım ama? Burada önümüz açık. Şöyle yavaştan çıkalım. Gençler ne yapıyorsunuz lan burada? Şşş.
İyi vallahi abi.
Lojistik. Bu ne oğlum?
Abi.
Herkes de siyahtır. Yaz havasına bürünmüşsünüz. Matemli matemli.
Ben gri alacaktım da abi son anda işte bizimkiler de siyah alınca döndüm.
He. Tamam, yavaştan ben yola çıkıyorum arkadaşlar. BS peşimden geçsin.
Tamam abi çık.
Da.
Şöyle çalıştırın abi.
Arkandan geliriz.
Arkadaşlar bayağıdır mantır kullanmıyorduk. Tırımız 627.000 kilometrede.
Abi sonradan geçebiliyor musun?
Ben mi? Geçeceğiz galiba bir şekilde ya. Şöyle yavaştan zopçuğu da bir indireyim. Şöyle Dorsa zaten kurtarıyor abi evi.
Emin misin?
Şöyle çöp kutusuna da vurmadan yavaştan bir çıkalım abi. Tamam. Şöyle hafiften sinyalimizi verelim. Şu tabelaları falan yan tarafı kurtarıyoruz mu? Tamam, kurtarıyoruz abi. Şöyle şuradan hafif bir dönüş alacağız.
Çık abi, bekliyorum.
Şöyle tamamdır. Tamam. Şöyle şu arkadaşa sıyırttırmadan. Abi yine bir lanete girdik.
Çıktın mı abi?
Daha Kirkenes'e girmeden Kirkenes evin önünde yaşadık ya. Bu nasıl bir durum? Bu nasıl bir zulüm? Şimdi şuradan yavaştan dönüşümüzü de aldık mı abi? Ondan sonrası geçer. Bu arada uzun zamandır gidiş yapmıyoruz sanki arkadaşlar ya. Bir giriş yapalım mı? Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu TV'nin yeni bölümünden hepinize selamlar. Bugün ets2 1.40 Promos'tayız. Ekiple beraber Kirkenes maden yoluna ineceğiz. Bizi bırakmadılar. Biliyorsunuz Ses Lojistik'teyiz artık arkadaşlar. Ses 3 Lojistik'e gelebilirsiniz Discord'umuz üzerinden. Belli şartları var. Şartları gelip burada inceleyebilirsiniz. Hani Ses Lojistik'te takılabilirsiniz. Bizlerle beraber video içeriklerine falan dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Malum kanal bizim değil, sizlerin kanalı, sizlerin istediklerine göre içerikler üretmek de bizim işimiz. O yüzden siz ne istiyorsanız biz onu yapacağız. Şu manı da bir gönderelim abi. Bayağıdır mantırla iş yolculuk yapmıyorduk arkadaşlar. Dedim bugün şöyle bir mantır kullanalım. Bizim arkadaşların da istediklerini yerine getirelim.
Arkada yaklaşık olarak arkadaşlar 20 tonluk bir... Aa bak burada bizim çocuklar var. Size de selam olsun. Düş peşindeysen düş peşime. Bak bak bak, birbirlerine vuruyorlar.
Ya Rohat.
Hasar kaydı alın. Hasar tutana tutun oğlum, on oldu, gazı oldu, gördüm orada.
Aldım abi. Aldım.
Al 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 al, yetkililere çarp.
Yol benim abi, önüme atlıyorlar ya.
Hayat yordu be. Az önce biz bu adamı geçmedik mi ya? Biz yokuştan aşağı inerken bu adamı geçtik. Bu adam hayalet mi lan bu ya? Nasıl geldi bu kadar çabuk? Ama oradan dolandı böyle geldi. Biz aşağıdan dolandık böyle indik. He, anladım. Şöyle yavaştan arkadaşlar verelim. Bak gene bizim eski evin önü gene otopark anasını satayım. Gene böyle bir cümbüş. Bu nasıl bir şey abi ya? Bak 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 bak. Tamam, şu anda bizim tırların arasında sakin, safe bir yolculuk yapacağız arkadaşlar. Bayağı güvenli bir yolculuk yapacağız. Çünkü önümüzdeki tır tanıdık, arkamızdaki tır tanıdık. Kendimizi şu an çok net garantiye aldık, anladınız mı? Herhangi bir şekilde kaza bela olmadan inşallah yolculuğumuza devam edeceğiz. Fren mesafesi bırakaraktan hareket edeceğiz arkadaşlar bu yolculukta. Yani olabildiğince fren mesafemizi koruyacağız. Az kaza çok iş anlamında böyle bir yolculuk yapacağız. Bu arada ses lojistiğe de buradan selam olsun. Maden yolu bugün bayağı dolu galiba arkadaşlar. Şu an hafta sonu olduğu için birazcık yoğunluk var. Yani lojistikler de şu an seri halde madene giriş yapıyorlar. Millet gene 2 tane 3 tane 2 tane 3 tane dorseleri toplamış ya. Allah sizi kahretmesin ya. Şöyle genişten alalım abi. Tamam. Buradaki dönüşleri falan çok seviyorum abi. Birazdan toprak yola girersek zaten çok bayağı keyif alacağız gibi. Toprak yolu seviyorum abi. Toprak yolun çıkarttığı o ses, o gürültü, o patırtı gayet güzel. Ulan herkesin de bir kanalı var anasını satayım ha. Herkes de bir kanal açıyor. Sonra TV koyan kanal açmış abi. Arkadaşlar Discord'da ekip alımlarımız devam etmekte. Rol başvuruları kısmından, daha doğrusu başvuru kısmında asistan başvurularında bulunabilirsiniz. Asistan alımlarımız hala devam ediyor. Bilginiz olsun, katılmak isterseniz aramıza bizlerle beraber ekip olmak isterseniz seve seve gelebilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz gönülden kucaklıyoruz, seviyoruz, sayıyoruz. Nonolive'da yayınlarımız da devam ediyor. Nonolive yayınlarımız bayağı eğlenceli geçiyor arkadaşlar. Hatta yakın bir zamanda Nonolive'da böyle müzik eşliğinde bir konvoy düzenlemeyi düşünüyorum akşam vakti. Eğer gelip katılırsanız hem konvoyu şenlendirirsiniz hem bizlerle beraber tanışmış olursunuz. Asil.
Var abi.
Asil acayip ping var sende Asil. Dur seni geçeyim ben.
Değil mi?
Asil arkadaşlar,
Ya Asil abi sollama sollama, ban yiyeceksin ha.
Işınlan. KİRKENES gösteriyor.
Asil ışınlanmaya çıkmış. Şöyle Asil'i de bir sollayayım da ben. Tamam.
Abi bu adamda da mı ping var ya? Önümdeki adamda da ping var. Peki pingin bende olma ihtimali nedir sizce? O bir kenara çekti. Sunucuda mı sıkıntı var acaba ya? Gene sunucu mu patladı?
Baksana abi 190 MS diyor ya.
Sunucu patladı galiba gene beyler.
Bize lütfen şunu
Şu an 86 MS'im var abi. Bizim çocuklar kıvranıyorlar MS'ten. Bende de bir MS durumu söz konusu galiba. Ben de ışınlana ışınlana gidiyor olabilirim. Sunucuda yine sıkıntı var arkadaşlar. Yine promote, yine problem. Problem. Ama olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani burayı da biz böyle sevdik. Böyle bağrımıza bastık. Şu an şeyden tünelde karşı taraf bayağı dolu ha bu arada. Tünele bir girelim. Abi millet ışınlana ışınlana gidiyor ya. Galiba bizde de ping var. Bizdeki pingin de etkisi olabilir bu duruma. Burada ne var abi? Burada bayağı bir yoğunluk var. Karşı taraf boş. Abi insanlar var ya. Oo, sunucu GG. Abi sunucu resmen GG ya. 1167 pingim var oğlum.
256.
Şu an 3800 ping. Arkadaşlar.
Bende abi sen 65 84 gösteriyorsun. Ben 1085.
Abi neden ilerlemiyorsunuz ya? Sen ne yapıyorsun ya? 300.000 kilo kurabı almışsın, arkana dayamışsın. Ben şu adamı soruluyorum arkadaşlar. Bu nedir abi ya? Adam hareket etmiyor, gitmiyor ya. Allah Allah. Gitmeyeceksiniz, niye duruyorsunuz? Bu ne? Niye buradasınız? Devam etseniz abi. Takıldı mı bu buraya? Yok abi, adam pinkten gidemiyor ki. Server şu an sunucularda ciddi anlamda problem var arkadaşlar. Sunucular ciddi anlamda kırılıyor şu anda. Sunucuya saldırı mı oldu acaba? ProMods sunuculardan saldırı var. Bu adamlara gidecek mi acaba? Gitmeye niyeti var mı bunların acaba ya? Çok merak ediyorum ha. Gidişlere gelişlere bakar mısınız? Oha! Devam edelim. Evet, şu anda önümüzdeki arkadaşın ağır ağır seyretmesini izliyoruz. Bizim bu arkadaşı sollamamız gerekiyor. Yani şu anda var ya, ProMods'u peşine taktı adam, terbiye etti götürüyor ya. Kardeşim seni de tebrik ediyorum. Yani ama ilk fırsatta seni sollayacağımı da bilmeni istiyorum. Ben böyle bir sollama işlemi yaparım, haberin olsun. Bu adam buradan dönemez. Bu adam bunları takar, ben sana söyleyeyim. Lobet bunlar. Çift lobet de gidiyor. Lobetleri sürmek zaten çok zor arkadaşlar. Bir de çift lobet gerçekten daha zor. Takmadı lan, helal olsun oğlum sana. Vallahi helal olsun, takmadı adam. Seni kutluyorum kardeş. Seni yürekten kutluyorum. Sen delikanlı bir adamsın ha. Sen delikanlı bir kardeşimizsin.
Acaba bize yol verecek mi bu zat ya? Şöyle şunu ben bir sollamaya çalışacağım. Şöyle devam edeyim abi. Tamam. Biz bu arkadaşı tertemiz bir şekilde solladık. Gayet güzel bir şekilde oldu abi. Yolculuğumuza devam edelim. Bizim çocuklar da onu yavaş. Beyler yavaş yavaş önünüzdeki arkadaşı geçin. Teker teker sollayın adamı. Çünkü bizden sonra önü bayağı bir açılacak onun. ProMods'ta da kimse kalmadığı için önünde rahat sollama yapabilirsiniz.
Abi güzel diyorsun da ban yeme riski yok mu?
Arkadaşlar ban yemezsiniz.
Bir şey olmaz.
Yani trafiği tehlikeye atmıyorsunuz. Riskli bir sollama yapmıyorsunuz. Yoğun bir trafik içerisinde de sollama yapmıyorsunuz. Önünüzde çok yavaş giden bir arabayı solluyorsunuz. Yani bu gayet normal olan bir şey. Bak adam yokuşta kaldı. Biz bastık gidiyoruz. Adam yokuştan çıkamıyor çünkü adam yokuşta bayılıyor kalıyor oğlum, onu mu bekleyeceksin? Bak ne kadar mesafe açıldı arada. Ya bu tür şeyleri de öğrenin arkadaşlar. ProMods'tan ban yeme bilmem ne muhabbetleri için. Ya bu tür durumlarda sollama yapabilirsiniz. Yani bir tane adamı tutup da haftalarca beklemenizin bir anlamı yok bir yere gitmesi için, anladınız mı? Sonuç olarak siz burada zamanla yarışıyorsunuz. Bir mal sevkiyatı yapmaya çalışıyorsunuz. Malı teslim etmeye çalışıyorsunuz. Bundan dolayı insanların ciddi anlamda zamana ihtiyacı var. Bakın mesela şu an navigasyona bakın arkadaşlar. Sol camda görüyorsunuz. Arka taraf bomboş. Yok yani, anladınız mı? Bayağı bir yok. Gerçekte de zaten bu böyledir arkadaşlar. Yani sollama yapmak için yolun sakin olması, trafiği tehlikeye atmamanız vesaire gerekli. Şu an arkadaş da bize yol veriyor. Sana da selam olsun. Teşekkür ediyorum dostum. Eyvallah, var olasın. O da bize selam verdi. Yani böyle gerçekten selamlaşarak gitmek çok güzel abi. Selamlaşarak ilerlemek gerçekten çok güzel. Yani arka taraftan hala bayağı bir sıkıntı var. İnsanlar yaklaşamıyor abi, yaklaşamıyor. Muhtemelen o tırın arkasına takıldı kaldılar. Sollama yapmaya korkuyorlar. Yani bununla alakalı aslında ProMods bir açıklama yapması lazım ya. Çünkü adminlerin salaklığı da çok fazla arkadaşlar bu noktada. Nasıl adminlerin salaklığı da çok fazla. Yani adminlerde şöyle bir şey var abi. En ufak bir şey görse ya kick atıyorlar ya ban atıyorlar. Ya insanlar da korkar oldu, anladınız mı? Ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Bak az ileride baya baya patates olduk mesela. Az ileride inanılmaz ötesi bir trafik var abi. Çok büyük bir trafik var. Bu adam hem kepçe dozer götürüyor hem boru götürüyor. Boru sana girmiş çalışıyor. Boru sana girmiş, boru sana... Evet. Yukarıdan korna sesleri yükselirken bir geri zekalı muhtemelen bir sıkıntı çıkarttı arkadaşlar. Şu ilerlemediği anlaşıldı. Buradan da şu tır gittikten sonra bak dafa bak bak bak. Kim blokluyor ya?
Onu da bir.
Heh.
Sol hani o iki dosya var ya, onu sollarken karşıdan da adam geliyormuş, tamam.
Efendim.
Son anda bak.
Kafa kafaya mı girdiniz lan?
Son anda kendi şeridime atladım ha.
<laughs> Ban HG. Abi burası yavaştan ilerliyor. Bak bayağı mesafe açıldı. Burası akacak gibi. Ya yol verin işte, yol yol. Bak bu takıldı. Bak DAF'ın takılması tüm trafiği kilitledi. Gördünüz mü? Şu an bir F7 atsa var ya yılan gibi açılacak. Bak bak bak. O da onu sollamaya kalkacak, trafiğin anasını ağlatacak. Bekle. O da oradan dönüş aldı. Tamam. Devam edelim abi. Lan ne oluyor? Adam anasını sikirkenesin.
Onur abi. F7 mi çekelim Onur abi, ne yapalım? Baksana benim tır felç geçirdi.
Dur bakayım. Benim tır gitti arkadaşlar. Benim tır offline.
F7 çekiyorum ben abi.
Siz F7 çekin.
Yeniden başlayalım mı?
Abi bu böyle bir şey olabilir mi ya? Evet, başaramadık abi. Ekiple beraber çıkmış olduğumuz bu mukaddes yolda böyle bir naletle karşılaştık. Tırımız devrildi. Felç olduk abi. Yani şurada içimizden böyle geçildiğini ben hayatımda daha hiç görmedim de yaşamadım da. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videoların daha sık gelmesini istiyorsanız video like atıp yorum yaparak bunu bize gösterebilirsiniz. Tırımızın buradaki mağduriyetini de görebiliyorsunuz abi. Başaramadık. Sonraki sefere başaracağız inşallah. Adam içimizden geçti olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.